Kütahya Emet Kayı yüz on yediye beş yüz doksan bir. Gördüğünüz gibi sulaması dibinde olup asfalt hemen karşımız. Görüyorsunuz asfalt. Sulama dibinde, arazinin dibinde, arazinin kadastro yoluna sıfır. Aracımız karşıda. Asfalt dediğim gibi karşıda. Sulama barajı dibinde. Yer yaklaşık yedi dönüme yakın. Şuralardan başlıyor. Şöyle devam ediyor. Ee, bunun yanı sıra şimdi e, burada ev hemen dibimizde. Elektrik, su, yol, hiçbir şekilde sorun burada yok. Şöyle evi göstermek istiyorum. Aracımın hemen arkasında gördüğünüz gibi evi görüyorsunuzdur. Zaten alt tarafı asfalt, damları var şahısların. Bu evin arkasında gene aynı şekilde evler, damlar. Yani yol, su, elektrik hiçbir şekilde sorunu yok. Dediğim gibi. Yer şöyle şu üst taraftan başlıyor. Böyle devam etmektedir. Alıcısına inşallah hayırlısı olsun. Hayırlı olsun.